Çocuklar şimdi Yusuf'la harika bir oyun oynayacağız. Çok heyecanlı.
Evet.
Şurada bir tane adam var. Bu buraya düşerse her tarafımız köpük olacak.
Anne buraya değil, ben şuraya düşer.
Ha, oraya düşerse her tarafımız köpük olacak. Şimdi başla bakalım anneciğim. Çarkı çeviriyor. Kaç kere basacağına karar veriyor. 3 kere basacak. Adamın iyice yukarı çıkması lazım. Sıra bende. Ben çeviriyorum. 2 çıktı. 1, 2. Sıra Yusuf'ta. Yusuf çeviriyor. Her seferinde böyle basacağız basacağız. Adam düşünce kaybedeceğiz. 2. Şimdi ben çeviriyorum. 1. Bak burası köpük doluyor. Köpük dolunca çok tehlikeli çünkü her yerimiz köpük olabilir. 1. Bende sıra. 3. <gasps> En çok bana geldi. Ay, iyi ki düşmedi Yusuf. Çok tehlikeliydi. Tekrar 1. Yusuf sen şanslısın. Sen bir kere yapıyorsun, ben 3 kere ya. 2. 1, 2. <gasps> Eyvah. Eyvah Yusuf. Bence sana gelecek bu köpükler, haberin olsun. 3. 1, 2, 3. Yavaş basıyorsun.
Hayır.
Yavaş basıyorsun.
<laughs> Hayır.
Fark ediyorum. Hile yok. 1, 2, 3. Ay, çok heyecanlı. Bence bunu Yusuf şu an kaybedecek gibi geliyor bana. 1. Ya olamaz ya. Çok şanssızım ya. Çeviriyorum. Şöyle o geldi. Bir geldi bana. <laughs> Bir geldi.
Hayır.
1, 2. <laughs> Yusuf. Şanslıymışım meğer. Sen çeviriyorsun. 3. <gasps> Yusuf şimdi ah işte dedim ya. Yusuf sakallı dede oldu. <laughs> Bakayım Yusuf. <laughs> Çok komikti. Her taraf köpük içinde kaldı. Adam düştü. Suya düştü Yusuf'un her yeri köpük oldu. Nasıl oluyor köpük? Bakayım nereden geliyor anneciğim? Bak şuradan köpük geliyor.
Anne bak alttan şuradan hava basıyorsun çünkü.
Oraya biz bulaşık deterjanı koyduk çünkü. Öyle bastıkça köpük oluyor, oluyor, oluyor. Sonra bir güzel şöyle, evet, oradan gidiyor. Bu adam düşünce gidiyor.
Anne bak şuraya basınca pat diye gidiyor.
Bak şunu adamı koy bakalım bir. Adamı koy bir daha.
Yine
Ay <laughs> ya düşüp duruyor Yusuf. Heh, şimdi koy.
mi bana?
Şimdi koy. Heh.
Niye?
Orayı aç. Evet. Onu indir. Heh, aynen öyle. Şimdi adamı koy adam. Ha, önce köpük mü yapıyorsun? Şimdi adamı koyabilirsin. O Yusuf tamam, çok köpük oldu oğlum. Çok fazla her tarafın köpük olacak sonra. Şimdi adamı koy bakalım. Bakın şimdi Yusuf tekrar ıslanacak. Tekrar köpük olacak her yeri. 3. 1. Hadi. Hadi. <gasps> İlkinde daha az önce de aynısı olmuştu. Yusuf, bu oyunu ben kazandım. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.
Bye bye.